Adobe InDesign ile hazırlamış olduğumuz çalışmalar bir veya binlerce sayfa olabilir. Bir belge içerisinde bulunan sayfaların her biri dahi farklı farklı boyutlarda olabilir. Önemli olan baskı çözümünü nasıl geliştirdiğiniz. Bu sayfa boyutlandırmayı görebilmek için InDesign C S altı eğitim klasörü içerisinde sayfa yönetimi klasörü altında bulunan sayfa boyutlandırma dosyasını açıyoruz. Sayfa boyutlandırma dosyasını açtığımızda bir kapağımız ve ardından gelen üç sayfamız, dördüncü sayfamız boş. Şu anda görmüş olduğumuz belgeyi bir katalog veya bir yıllık rapor gibi düşünebiliriz. Hazırlamış olduğumuz bu çalışma içerisinde içerik sayfalarda bulunan dördüncü sayfamız A dört değil de A üç boyutunda isteniyor. Çünkü buraya gelecek olan büyük bir tablo var. Bu tablo içe doğru kıvrılma şeklinde baskı sonrasında hazırlanacak. Buradaki sayfayı boyutlandırabilmek için şu anda preview görünümündeyiz. Klavyeden W tuşuna basarak veya araç kutusunda sol tarafta bulunan normal görünümüne geçiyoruz. Geçtikten sonra sağ taraftaki sayfaya doğru yakınlaşabilmek için klavyeden Komut Space tuşlarına basarak yaklaşma alanı oluşturup yakınlaşıyorum. Sayfa boyutlandırma için kullanacağımız araç sol tarafta araç kutusunda bulunan Page Tool. Page Tool aracıyla sayfa boyutlandırması veya sayfanın yönünü değiştirebiliriz. Page aracını seçtiğimizde üst tarafta da gördüğünüz gibi özel bir boyut verebilir. Hazır boyutlardan birini seçebiliriz. Veya sayfanın yönünü değiştirebilir. Dijital yayıncılık için olan likit sayfalarla çalışabileceğimiz diğer özellikleri de kullanabilirsiniz. Buradaki özelliğimiz sağ taraftaki sayfanın A üç boyutunda olması. Page Tool aracını seçtikten sonra sayfa üzerine bir kere tıklayıp bu sayfayı seçili hale getiriyorum. Sayfayı transform aracıyla seçmiş gibi bakın kenar, orta noktalarında ve köşe noktalarında tutup boyutlarını değiştirebileceğim alanlar kendini gösterdi. Bu esnadayken sağ taraftan tutup boyutu ayarlayabiliriz. Ancak bu boyutu ayarlarken imlecimin sağ alt köşesinde çıkan width ve height'taki yani genişlik ve dikey yükseklik boyutlarını görebiliyorum. Tam olarak A üç boyutunu ayarlayamayabilirim. Bunun için hemen üst tarafta A dört boy zaten şu anda seçili. Bunu A üç boy olarak seçip şu an A üç boy olarak seçtiğimizde de dikey olarak getirdi. Daha sonra da sayfa yönü bölümünden landscape yani yatay olanı seçiyorum. Bu şekilde InDesign belgenizde bulunan sayfalardan herhangi birini dilediğiniz zaman sayfa boyutunu değiştirebilirsiniz.